Sevgili Nokta T V izleyicileri, şu anda Beyoğlu'nda Bilice Kebap'tayız. Ee, çok enteresan bir dükkan burası çünkü bakın görüyorsunuz burada bir sürü küçük küçük kağıtlar var. Ee, gelen misafirler e, yemeğini yedikten sonra e, notlar yazıp bu şekilde dükkana bırakıyorlar, asıyorlar ve yapıştırıyorlar. Pencerelerde, tavanda, e, açıkçası dükkanın her yerinde bu minik notlardan görebiliyorsunuz. Hemen şöyle şu tarafı da gösterelim.
Koyuyorlar buraya arkadaş.
Sevgili Nokta T V izleyicileri, açıkçası kağıtlar bu şekilde e, merdivende de yukarı doğru devam ediyor. Hemen üst kata çıkıyoruz.
Çayımı izlerler.
Evet, oldukça etkileyici bir atmosfer var üst katta da. Bakın görüyorsunuz her yerde notlar görmek mümkün.
Şöyle.
Avizeye bu şekilde yapıştırılmış, e, asılmış bir şekilde notlar var. Duvarlarda yine notlar görüyoruz. Çeşitli dillerde yazılmış notlar.
Ve baş.
Böyle enteresan bir dükkan.
Ve çok
Adeta dışarısı notlardan görünmüyor sevgili Nokta T V izleyicileri.
وندخل دير check-in، ندخل حتى لداخل، نلحق حتى لعند باب الاخر تاع check-in ونلقى.
Evet, yolun karşısına geçtiğimizde dükkanın devamı var. Ek bir dükkan burası da. Yine aynı şekilde notlar burada da görmek mümkün. Bakın duvarlarda görüyorsunuz. E, Arapça ağırlıklı e, notlar var. Muhtemelen e, yabancı müşteriler oldukça rağbet gösteriyor diyebiliriz. Şöyle şu tarafa doğru baktığımızda. Aynı zamanda oldukça geleneksel bir e, dükkan, restoran. Türk kültürünün esintilerini e, yoğun bir şekilde görebiliyoruz. Antika eşyalar var. Osmanlı esintilerini yansıtıyor.
Kebap hangisi?
Böyle bir ortamda kebap yemek oldukça keyifli olsa gerek. Antika ürünleri görüyorsunuz. Bakın çaydanlıklar var, bakır malzemeler var. Yıllar yıllar öncesinden kalma ürünler. Yani gelen misafirler e, burada evinde gibi hissediyorlar sevgili Nokta T V izleyicileri. Çünkü gerçekten Türk kültürünü iliklerine kadar hissedebiliyor gelenler. Özellikle yabancı turistler çok rağbet gösteriyor ve yemeğini yedikten sonra da e, kendi ülkelerinin paralarını e, bu şekilde dükkana bırakıyorlarmış ve e, yemekleri beğendikleri için, misafirperverliği beğendikleri için böyle minik minik notlar yazarak e, dükkanda bir köşede e, hatıra olarak kalmasını istiyorlar. Böyle bir hikayesi var dükkanımızın.
Burası dededen toruna.
Dededen toruna kalmış, tam yüz yıldır ayakta duran bir, hatta yüz yıldan fazla olmuş bu dükkan açılalı.